Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şanslı bir arkadaşımıza arkadaşlar Robux göndereceğim arkadaşlar. Yani şu an gördüğünüz arkadaşlar bu modumuzun e, size sonda adını göstereceğim arkadaşlar. Bu modda arkadaşlar arkadaşlarımıza Robux dağıtabiliriz arkadaşlar. E, ben de şanslı bir arkadaşımıza göndermek istedim. Bu arada bir dakika, burada olmuyor. Evet. Burası iyi arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi arkadaşımıza göndersek diye bakalım. Bu arada bayağı bildirim geliyor. Hemen bakalım hangi şanslı arkadaşımıza göndereceğiz. Şu an gezineceğim ve bakalım. Arkadaşlar daha çok sıfır Robux'lara göndermek istiyorum. Çünkü yani hiç Robux kazanamamışlar. Bu arada bakarsanız burada da bayağı bağış yapılmış. Ee, arkadaşlar bu arada e, bir kişiye vereceğim. Çünkü bu videoyu ilk çektiğim için şey olacak arkadaşlar. E, bu videoyu ilk çektiğim için yani sizler de gelip size de yan, e, aranızdan birisini arkadaşlar bana istek atın, ben de size yani yollayabilirim. Bakalım. Daha çok sıfır Robux'lara, tamam arkadaşlar. Bir tane gördüğüm sıfır Robux'u arkadaşımıza vermek istiyorum. Şimdi bakalım hangimiz sıfır Robux'lu, bu yüz yetmiş. yüz iki Robux. Arkadaşlar şu an bir bekledim arkadaşlar. Yani bir sürü kişi şu an başımda toplanmış. Ee, Robux gönderiyorum yazayım. Robux gönderiyorum. Robux gönderiyorum. Robux gönderiyorum yazdım. Robux gönderiyorum. Ee, şu an yani Robux gönderiyorum. Şu an kime göndereyim? İlk önce e, insan ol. İlk önce insan ol. Bu ne ya? Arkadaşlar şu an bana sataşıyor. Yani bir şey yapmadığım halde bakalım. Evet arkadaşlar şu an bu arkadaşımıza göndereceğim. Tark döner. Ee, gel, e, bu arada Tark döner. Aa, biraz fazla ses çıktı. Bakalım, umarım yani arkadaşlar çok pahalı değildir çünkü yani hepinize göndermek için en fazla yani beş tane falan gönderdim. Döner seninki nerede? Dönerinki nerede be? Ee, nerede seninki? Şu an tavuk dönerinki gözükmüyor. Döner nerede? <laughs> Döner, döner, döner. Tavuk dönerinki ee, gelsene. Ee, geliyorum şu an. Döner. Döner, dönerinki nerede? Döner, döner. <laughs> Arkadaşlar saçmalamaya başladım. Dönerimizinki nerede? Dönerin.
Hmm. Bu ne ya? Çok uzakta. Eh. Arkadaşlar bu arada burada yani Robux kazanabilirsiniz. Bu arada dönerinki yok ya. Heh. Ee, arkadaşlar ona tam beş tane gönderelim. Şimdi kanka sana tam beş tane gönderiyorum. Arkadaşlar hepinizin gözünün önünde arkadaşımıza aldım. Ee, iyi günlerde harca. Ee, buyur beş Robux'un senin. Nasıl olmadı ya? Niye olmadı? Evet, gönderdik. Ee, arkadaşlar şu an arkadaşımıza attım. Ee, attım kanka. Ee, biraz yani sanırım sevinmiştir umarım. Attım. Attım. A, attım. Ee, bu arada video videodayım. Bu arada videodayım yazdım. Ee, bu arada videodayım. Aa, çok mutluyum. Ee, sen mutluysan ben de mutluyum. Sen mutluysan ben de. Ben de mutluyum. Mutluyum. Ee, sen mutluysan ben de mutluyum. Tamam, sana da gönderelim. Ee, tamam, Ece'ye de gönderelim. Ee, bu arada arkadaşlar hemen yazalım. Like atsınlar mı? At, atın arkadaşlar, at. Atsınlar mı? Arkadaşlar şu an bakıyorum. Yazdım. Like atsınlar mı? Like atsınlar mı? Arkadaşlar bu arada e, like atsınlar mı? Like atsınlar mı? Evet <laughs> evet arkadaşlar şu an e, hemen şu an ay Ece'ye verelim. Like atsınlar mı? Şu an çıktım. E, bu arada ah Ece. Ece neredesin? Ece'yi bulamıyorum arkadaşlar. E, bu arada kanalımın adını söylemiş. E, arkadaşlar gözükmüyor da. Ha, Ece orada. Ece'nin şu an arkasından geliyorum. E, şu an e, Ece Ece'ninki nerede ya?
Şu an yazıyorum. Ece. Ece nerede? Seninki. Nerede seninki? Ece nerede seninki yazıyorum. Çünkü Ece Ece'nin Ece nerede seninki? Gel. Bekliyoruz ve koşuyoruz. Ona Robux göndermek için. Evet. Ee, dört tane gönderiyorum. Dört tane gönderiyorum. Tam yazıyorum. Dört tane. Ee, hemen dört tane gönderelim arkadaşımıza. Arkadaşlar bu arada arkadaşımıza heh, şu an gönderdim. Bir dakika ya, yanlış mı oldu? Ben almıyorum. Ee, bu arada bu sanırım biraz, bu neden böyle bacon oluyor? Ha, bunu satın alıyorum. Aldım. Hadi bakalım arkadaşlar, siz mutluysanız ben de mutluyum. Attım. Attım. Ee, kanalıma abone olsunlar. Kanalıma abone ol. Ee, kanalıma abone ol. Ayşe Uslu. Ee, Ayşe Uslu. Ee, bu arada arkadaşlar şu an e, şu an yani ona da dört tane gönderdim. Size görüşürüz yazayım. Görüşürüz. Yazamadım. Kısa mı yazdım? Ee, bye yazayım. Bye. Bye yazalım. Bye. Ee, kanalıma sen de kanalıma abone olur musunuz? Olur musunuz? Ee, sen de kanalıma abone olur musunuz? Yani olur musunuz? Adı adı Ayşe Uslu. Ayşe Uslu. Ee, Ayşe Uslu yazdım arkadaşlar ve gidiyorum. Ee, şu an yani kaldık. Ee, şu an yani arkadaşlar bekliyorum bakalım. Neyse görüşürüz kanka yazalım. Bye. Bye kanka. Ee, istek at. Kabul ederim. Kabul ederim. İstek at. Ee, istek at yazalım.
Ee, bay kanka istek at. Bak. Ben sonra kabul edeyim ben. Kabul ederim. Kabul ederim. Ben kabul ederim. Hemen gidelim arkadaşlar ve bakalım başka Robux isteyen var mı? Ee, şu an bakalım burada bekliyorum. Ee, Melek. Bakalım Meleğe soralım. Sanırım M üç Melek adı. Şu an bekliyorum arkadaşlar. Ve geziyorum. Ravza. Ravza. Ee, arkadaşlar burada başıma bayağı bir kişi toplandı. Yani e, az önce toplanmıştı diyeyim. Arkadaşlar e, geldim. Yalnız şey oldu yalnız. E, kaldı yani. Video kaydı silindi. Şu an iki saattir kendim. Arkadaşlar burada çok mutluyum hala. Ya. Ya mutlu olman tabii ki çok teşekkür ederim. E, mutlu olduysan ben de mutluyum arkadaşlar. Önemli değil ya. Önemli değil ya. Bu arada kalıyorum. Şimdi Ravza'nın e, Ravza'ya bakalım. Ravza'yı bulabilir miyiz acaba? Yoksa yani Ravza'yı da. Arkadaşlar burada bu arkadaşımız çok sevinmiş. Yani sen sevindiysen ben de sevinirim kanka. E, bu arada dokuz gönderemem. Yani gönderirdim de burada on. Arkadaşlar sevin e, Melek. Melek. Arkadaşlar çok ses çıkıyor. Bakalım. Ee, arkadaşlar var yani. Hayla bakalım. Ee, başka kime verebiliriz? Bakalım yani başka arkadaşlar. Ben kalan Robux'umu buna harcamak istiyorum. Bu arada başka bir hesap falan açarsam yani yine oradan alırım. Şu an e, X Juice var. E, kanka. E, Türk müsün? E, burada kanka yazayım. Kanka. Kanka. E, Robux'un var mı? Robux'un var mı? E, arkadaşlar Robux'un var mı? Yazdım. E, belki onda tezgahım falan var. Benim mi? E, evet.
Evet yazdım. Tezgahın var mı yazayım. Tezgahın var mı? Tezgahı varsa alalım arkadaşlar. Tezgahın var mı yazdım. Ee, bekliyorum. Tezgahın var mı? Umarım varsa alalım. Yani ona da gönderelim. Tezgahı varsa ona da göndermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar şarjım çok az, bakalım. Evet arkadaşlar şu an geldim. Ve bekliyorum. Şu an bak bakıyorum. Bu arada nasıl tezgah açılır bilmiyorum ya. Bakalım. Şu an bekliyorum. Ama yani dokuz Robux. Arkadaşlar bu arada yani e, ben düşündüm de döner hala kalıyor mu? <laughs> Saat sana verelim. <laughs> Arkadaşlar ya şuna bakın. Allah için yüzüne. Çok komik. E, tavuk döneri yapalım. Döner, dönerini çünkü çok sevindi arkadaşlar gerçekten. Yani döner <laughs> yazayım. Döner. Döner. Neredesin yazdım. Döner neredesin? Arkadaşlar döner çünkü çok sevindi. Dönere göndereceğim. Döner. Döner, döner, döner. Ee, döner nerede? Döneri bulalım. Döner. Ee, bu arada yani çok sevindiği için yani arkadaşlar. Ya sen neden benim standımdasın? Ay, standımda bekliyor arkadaşlar benim. Please donate. Tavuk döner, tavuk döner, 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 döner. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bilseydim ona daha fazla verirdim. Gerçekten bunu bugünün şanslısı döner. Şöyle koyayım. Döner nerede ya? Döneri daha yeni burada gördüm döner. Ee, bari e, tavuk döner. Hayır bu İsmail. Ben tavuğa döner nerede? Arkadaşlar döneri bulmaya çalışıyorum. Standın ay. Standım nerede? Bu arada Bulmaya çalışıyorum. E, çünkü yani arkadaşlar gerçekten içimde kaldı. Yani onu almak istiyorum. Tavuk. E, bu arada sanırım sadece ben var. Şey pantolon alma için verebilir misin? Falan açarım. Aa! Ana. Ya. Ya. Ben içimden geldiği için yaptım ben. İçimden geldiği için yaptım. Geldiği için yaptım. Ben içimden geldiği için yaptım. Ben içimden geldiği için yaptım. Ee, like atsınlar mı? Atsınlar mı? Ee, like atsınlar mı? Like atsınlar mı? Like atsınlar mı yazdım. O zaman ona beş tane daha göndermek istiyorum arkadaşlar. Sırf içimden geldiği için bu arada. Bu arada durdurayım. Evet. Baba boy, tamam. Peki kanka. Peki. Peki dedim. Yazdım. Peki. Ee, baba boy nerede baba boy? <laughs> Baba boy. E, kombin mükemmel yazacağım ona. Arkadaşlar onun yirmi sekiz tane var. O yüzden ona iki tane atacağım ki otuz olsun. Arkadaşlar attım. Şu an attım iki tane. Ee, attım. Arkadaşlar ya kay video kaydı silindi. O yüzden yeniden başlıyorum. Bu arada akşam yapıyorum bu videoyu şu an. Arkadaşlar bu arada bu video uzun. Yani yirmi dakikamızı falan alacak bu video. Çünkü yani bayağı insanlara yani şey gönderiyoruz. Şimdi e, bir tane arkadaşımız benden istedi. Hemen ona da almak istiyordum. Tam o sırada oldu ya. Video kaydı silindi arkadaşlar. Yeniden video kaydını aldım. Neyse önemli değil arkadaşlar. Hava da çok sıcak arkadaşlar. Hava yalnız gerçekten çok sıcak. Şu an çok terliyorum. Evet, bekliyorum ve arkadaşlar. Ya o arkadaşımızın adını unuttum. Gerçekten adını unuttum. Yoksa alacaktım. Bağış yapmak. Arkadaşlar bağış yapmak istiyordum. Ee, bu arada yani abone kazanmıyorum arkadaşlar. Yani abone şey yapmıyorum. A U e, yeniden bekliyorum. Ama arkadaşlar ben size gönderdim. Gönderdiklerimi yeniden istiyorsunuz. Sadece yeni Robux'um kaldı ama. O yüzden e, yeniden göndereceğiz. Um, o on bin, on bin Robux bağış mı? Yok artık.
Neyse. Bu arada herkese benden bekliyor. Tavuk dönere göndermiştik zaten iki kere. Çünkü yani sevdiğim için ben kime gönderecektim? Ha, Yaso Yaso. Seni gördüm. Ee, hemen yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar acaba nerede abone olduğun için teşekkür ederim. Bu videoyu da artık izlediğinde görürsün. Şu an gerçekten bayağı bir kişi. Ee, üç tane gönderelim. Ee, yine üç tane gönderiyorum. Ok yaptım. Ee, video bitiyor. Ee, bakalım. Önemli değil. Önemli değil. Ee, bana da atar mısın? Son olarak Fatma Nur. Ee, tamam. Tamam. Sonda sana son olarak sana atacağım. Son olarak sana atacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten son olarak sana atacağım. Ee, son. Son olarak. Son olarak. Arkadaşlar dıştan sesler geliyor son olarak. Bana mı? Evet yazalım. Evet. Ya tamam ya Eylül sana da. Tamam Eylül. Tamam Eylül. Neden ki? Tamam Eylül peki. Ee, ama ilk önce yani arkadaşlar e, şeyi atalım Fatma Nur. E, artık yani az bağış yapmam lazım. Çünkü tam dört Robux'um kalmış. İnanmıyorum. Tabii herkes öyle çok verirsen artık. Ee, seninki kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Adı Ayşe Uslu. Adı Ayşe Uslu. Ee, tamam. Ya kanka. Ya. Ya. Üzgünüm. Ya arkadaşlar. Ya bilmiyorum artık. Ayşe Uslu yazdım. Ee, ama şimdi bir de şu arkadaşımı göndereyim. Abla gel. Ok dedim. Ee, ok. Ok yazıyorum. Ee, nerede şu an onun tezgahı? Burada. iki Robux gönderilebiliyor mu? Ama olmuyor. Ee, ama olmuyor diyeyim. Bu arada küfür etmeyin.
Yani küfür eden var. Olmuyor. Ee, artık iki Robux'lu bir arkadaşımıza da yani hemen verelim. Niçin olmuyor? Ee, olmuyor. Yani şu an artık olmuyor. Sadece iki Robux'um kaldı. Arkadaşlar artık yani buglanıyor. Of. iki Robux yerime. Hangisine vereyim? iki Robux'um kaldı. Ya arkadaşlar onu da birisine vereyim gitsin ya. iki Robux'lu ilk gördüğüm kişiye vereceğim. Bakalım kimi göreceğim. Sonra bu videoyu sonlandıracağım. Al. Al. Arkadaşlar son olarak da bunu veriyorum arkadaşımıza. Ee, neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada <laughs> e, video video bitiyor. Aha. Arkadaşlar hayır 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 hayır, hayır. Video bitiyor. Video bitiyor. Video bitiyor. Ya video bitiyor. Bitiriyorum. Tam siz geldiniz. Tam siz geldiniz. Gel tam. İnandım abla. Arkadaşlar hayranlarım oldu. Tam siz geldiniz. Geldiniz. Tam siz geldiniz. Videoyu birlikte bitirelim o zaman. Birlikte bitirelim. Birlikte bitirelim. Birlikte bitirelim. Birlikte bitirelim. Ee, evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir yani arkadaşlarımız da yani benim köşemde hep toplandı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bayağı bir oldu yani. Ee, şu an bu video için çok mutluyum. Bir dahakine yeniden sizinle oynarız arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar kanala tabii ki abone olun. Bu arada bitiriyorum. Hayranlarım bir şey yazıyor. yüz Robux alt yok artık ya. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bu arada like atsınlar mı yazalım. Bakalım like atsınlar mı? Of of of. Like atsınlar mı? Like atsınlar mı yazıyoruz. Like atsınlar mı? Bakalım atıyorlar mı? Yok yok artık.
Arkadaşlar bir an bir anda tabletim düştü. Ee, arkadaşlar burada şu an şaka yapanlar var. Görüşürüz.